Profkan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar bugün Draco'yu açıyoruz. Buradan elmaslarım var. 35 elmasım var. 200 kredi gelecek birazdan Frank'ten. Ve 5500 altınım, 1195 güç puanım var. Güç puanım biraz düşük olsun. 8 seviye falan yapabiliyoruz Draco'yu. <clears throat> Sonra birlikte oynayacağız. Ricochet, Spike, Star. Spike'ın kostümünün ismini bilmiyorum. Things, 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 things. Şöyle like atıyorum arkadaşlar. Üçüncü efsanevi Star hediyesini de aldık. Allah. İyi aldı. Ya bizim Mortis nerede ya? Eyvah. Of. Bak video çekiyorum, kaybediyorum valla. Mal Mortis. Bir de emoji basıyor. Oha. Bu ne oğlum? Yedik yine. Yuh ya, adamlar manyak gibi vuruyor. Ama yemedik. Nasıl ne? Abi. Of. Ya gerizekalımız. Aa. Ya bizim Mortis ne yapıyor? Lan bir adam öldür lan. Ya gölgeye de ölmezsin ya. Öldürün.
Defeat!
Ya. Delireceğim. Ama çok kötü ya. Hem böyle takma ya. 5'e 5 giriyorum. 5'e 5 de daha iyi. İki maç yensem bitiyor. Alıyoruz Draco'yu.
Of güzel, takımımız bayağı iyi. Karşı takım da iyiymiş. Şu ultimi doldurunca bitiyor zaten 5'e 5'te olay. Bak bak bak, gördünüz mü? Yine ultim doldu. Atın abi. Hadi. Şöyle şop şop şop. Uf uf uf. Neler yaptım neler. Atın artık. Ya. Ya Gale bilerek mi yapıyorsun ya? Gelin bakalım. Of. Ya sekemedim ki. Vur. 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 Helal. Atın abi. Biz de top at. Yes. Wolf. Hızlı hızlı yenelim. Hızlı hızlı. Bayağı heyecanlıyım ya. Çok istiyorum bunu. Almak. Oo, öldüm. Hadi. At abi. İşte bu. Son maçımız arkadaşlar. Son maçımız. Of, ben niye bu kadar hızlı konuşuyorum? Yıldız oyuncu da olmuşuz. <gasps> 7 puan kalmış. Şu an yenilsek ben yıldız oyuncu olsam yine de alıyoruz. Abi çok iyi, çok iyi, dur. Draco'yu açacağım. Çok heyecanlandım. İnşallah gelir ya. Yeter inşallah. Ben yeneceğini, yeteceğini düşünüyorum. Çünkü ben Brawl Pass'ten 100 aldığımda 19 tane 19 tane şey oldu. Seni de öldürelim. Vurun abi. 19 geliyordu. Şimdi 200 gelecek bunun Frank'ten. Sekelim. Ah, sekemedim be. Ben onu öldürdüm, o beni öldürdü. Atalım, atalım, atalım. Gol atalım. Şu öne geçsek de bir avantajı alsak. Bir tane atsak helal. Uf, helal be. Azreal. Kaçalım.
Allah gerizekalı. Gel sen de. Sen de al. Sen de. Kaç. Vurun vurun. Tam 50 saniye kaldı. 50 saniye dayansak yetiyor. Yani şöyle sizi bir çok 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 gelsin de. Gelsin geçen de Galatasaray 1-0 önde. Of, yıldız oyuncu da olduk herhalde. Oh oh geldi. Oğlum ne olur gelsin, ne olur gelsin. Görürüm. Çok az kaldı. Thanks. Açıyorum. Açtım. Oh, Draco. Draco. İşte bu. Yeni efsanevi karakter. Buradan Leon açılıyor. Hemen hemen hemen. Hemen neredesin? Neredesin? Koş koş koş. Basalım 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 basalım. Her şeyi bas. 8 seviye yaptım. Şuradan yukarı vuruş değil, son savunmayı alıyorum. Şuradan tabii ki eşyadan kalkanı alıyorum. Çok iyi be. Yes. Ben arkadaşlar Draco'yu 9 yaparım. Hemen hemen hemen. Oo, çok heyecanlandım. Bir tane deneyelim Draco'yu. Uf, şu endama bak. Oğlum çok heyecanlıyım. Çok mutlu oldum şu an. Konuşamıyorum. Bu maç birinci olmam gerek. Uf uf uf. Çok iyi. Bakalım kaç vuruyoruz. 2388 seviyede hem de. Ben hayatımda bu kadar güçlü bir karakter görmedim. Şunu al. Şunu al. Ne yapıyorsun lan? Thanks. <laughs> Rosa yaktım çıranı. Oo. Görüşürüz. Bak Nani kaşınma oğlum. Nani kaşınma. Hop seni de aldık. Oğlum çok güçlü lan. Supercell bunun gücünü bir düşür. Çok fazla. Oğlum bu karakter gereksiz güçlü. Neredesin? Ama kazıklı boyoda gibiyim. Gitarımı oturtturacağım adamlara. Bak şimdi dalga geçeceğim. Ay. Al bakayım. Bak ya. <laughs> Ay. Ölüyorum galiba. Of. Canım çok acıyor. <laughs> Bir de canı çok fazla. Gerçekten çok güçlü ya. Evet arkadaşlar, Draco'yu alarak bitirdik videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.